Toplum önünde takdir. Ruhani liderler olarak ekibimizin üyelerini uygun bir şekilde takdir etme ve onlara teşekkür etme fırsatlarından yararlanmalıyız. Koloseliler'de incelediğimiz ilk ilkeyi hatırlıyor musunuz? Pavlus'un ekip hizmetine olan bağlılığına odaklanmıştık. Mektubunu bitirirken bir kez daha ekip hizmetine odaklanıyor. Ancak bu sonuç bölümünde ekibinin bir parçası olan ve takdir ettiği sekiz kişiden daha söz eder. Ve bu insanların kim olduğuna bir göz atmanızı istiyorum. Ve Pavlus'un onlar hakkında alenen ne söylediğine, onlara teşekkür edip onları takdir ettiğine odaklanmak istiyorum. İlk olarak Tihikos var. Tabii ki mektubun en başında daha önce Timoteos'tan söz etmişti. Ama Koloseliler dört yedi sekizde Tihikos hakkında şöyle dediğini görüyoruz. Rab yolunda emektaşım ve güvenilir bir hizmetkar olan sevgili kardeşimiz Tihikos, benimle ilgili her şeyi size bildirecek. Aslında bu mektubu Pavlus adına bu insanlara ulaştırmıştı ve bu arada Efeslilere de mektubu o ulaştırmıştı. Belki mektubu Asya'daki diğer kiliselere de ulaştırmıştır. Emin değiliz. Ama Rabbin çok sadık bir hizmetkarıydı. Ve Pavlus dedi ki işte bu amaçla durumumuzu iletmesi ve yüreklerinize cesaret vermesi için kendisini size gönderiyorum. Sonra Onesimus'tan bahseder. Koloseliler dört dokuz onunla birlikte sizden biri olan güvenilir ve sevgili kardeş Onesimos'u da gönderiyorum. Burada olup biten her şeyi size bildirecekler. Ve tabii ki bu şaşırtıcı bir ifadeydi. Çünkü Onesimus Kolose'de yaşayan Filimon'un kaçak bir kölesiydi. Bu arada Filimon, Pavlus'un yazdığı bir başka mektuptu. Hatırlayın, dört mektup yazmıştı. Üçü kiliselere, bir tanesini de bir kişiye yazmıştı. O da Filimon'du. Filimon muhtemelen Kolose'de çok zengin bir toprak sahibiydi ve köleleri vardı. Hristiyanlar olarak köleleri vardı. Ve kölelerine kardeşleriymiş gibi davranması gerektiğini öğrendiğinde, ki bunu yapmaya başladı, Onesimus bundan yararlanmaya karar verdi. Böylece Filimon'dan çaldı ve kaçtı ve kendini Roma'da buldu. Tanrı'nın çok önemli bir planı vardı. Çünkü Pavlus onu Mesih'e götürdü. Ve sonra Onesimus'u Koloseliler Kilisesi'ne geri gönderdi. Filimon'a yazdığı mektupta bu adamın artık kölesi olarak değil, Mesih'teki kardeşi olarak geri döndüğünden söz eder. Koloselilere yazdığı mektupla da Onesimus'tan söz eder. Sonra üç kişiden daha bahseder. Aristarhus, Markus ve Justus. Ve Aristarhus hakkında okuduğunuzda bu inanılmaz bir şey. Hapishane arkadaşım Aristarhus ve Barnaba'nın yeğeni Markos size selam ederler. Aristarhus kimdi? İşin ilginç yanı, Aristarhus hakkında bir şeyler okursanız Selanik'ten geldiğini görürsünüz. Paulus, Silas ve Timoteos'la birlikte Selanik'te kiliseyi kurduğunda o da oradaydı. Belli ki müjdeci ekibe katılmış ve onlarla birlikte gitmişti. Efes'te de ortaya çıktı. Kolezyum Pavlus'u öldürmek isteyen öfkeli insanlarla dolduğunda o da oradaydı. Aristarhus da muhtemelen şöyle diyenlerden biriydi.
Pavlus, oraya girme. Oraya girersen seni öldürecekler dedi. Yani uzun zamandır Pavlus'un yanındaydı. Aristarhus aynı zamanda kiliselerden topladıkları parayı Yeruşalim'e götürmek için Pavlus'la birlikte seyahat eden bir adamdı. İşte böyle bir adamdı. Güvenilir bir kişiydi yani. Pavlus tutsak alınıp Sezariye'ye gittiğinde o da Pavlus'la birlikte Sezariye'ye gitti. Muhtemelen iki yıl orada kaldı. Sonra gemiye binip Roma'ya kadar gitti. O gemide Pavlus'a katılan Luka ile birlikteydi ve gemi kazası geçirdi. Ama ilginç olanı Pavlus'un onu hapishane arkadaşı olarak adlandırmasıdır. Belki de Pavlus'a o kadar yakındı ve Pavlus'un hizmetiyle o kadar ilgiliydi ki o da zincire vurulmuştu. Orada elçi Pavlus'la birlikte hapisteydi. Bu varsayıma dayalı bir şey. Tam olarak bilmiyoruz. Ama ona hapishane arkadaşım demesi çok ama çok ilginçtir. Ancak diğer iki adamdan da bahsettiğine dikkat edin. Aristarhus var ve sonra diyor ki hapishane arkadaşım Aristarhus ve Barnaba'nın yeğeni Markos size selam ederler. Yeşu da size selam eder. Bu arada Roma İmparatorluğu'nda çok yaygın bir isimdi. Justus diye tanınan Yeşu da size selam eder. Sanırım o günlerde bana İsa denseydi ve İsa'nın gerçekte kim olduğunu öğrenseydim ben de adımın değiştirilmesini isterdim. Ama her neyse adı Justus olarak değiştirildi. Tanrı'nın egemenliği için çalışan emektaşım Yahudiler yalnız bunlardır. Bunlar bana teselli oldular. Pavlus'un bu mektubun sonunda bu kişilerden isimleriyle bahsetmesi ve onların nasıl ekibinin bir parçası olduklarını göstermesi ilginç değil mi? Ve sadakatleriyle ilgili bu açık ifade onları cesaretlendiriyordu. Ve aynı zamanda Epafras vardı. Koloseliler dört on iki, sizden biri ve Mesih İsa'nın kulu olan Epafras size selam eder. Belli ki Koloseliydi ve oradan ayrılıp Pavlus'la birlikte hizmet ediyordu. Epafras size selam eder. Tanrı'nın her istediğinden emin, yetkin kişiler olarak ayakta kalasınız diye sizin için her zaman duayla mücadele ediyor. Gerek sizin, gerekse Laodikya ve Hierapolis'tekiler için çok emek verdiğine tanıklık ederim. Bu üç şehir, gördüğünüz gibi bu üç kentte de imanlılar vardı. Bu yüzden bu adam Epafras sadece Kolose'deki imanlı kardeşleri için değil, diğer iki kentteki imanlı kardeşleri için de endişeleniyordu. Onlar da bilirsiniz beş on mil uzaktaydılar. on yirmi bir. Sonra Luka'dan bahsetti. Luka'yı kim unutabilir ki? Ona çok sevilen doktor der. Sonra Luka'dan bahsetti. Luka'yı kim unutabilir ki? Ona çok sevilen doktor der. Luka da Pavlus'la birlikte seyahat etmişti. Onunla birlikte Filipi'ye gitti. Muhtemelen sekiz yıl kadar orada kaldı. Sonra ekibe katıldı. Yeruşalim'e kadar gitti. Sezariye'ye de gitti. Başkalarıyla da nasıl bir kardeşlik içinde olduğunu tahmin edebilirsiniz. Gemiye bindi ve Roma'ya kadar gitti. Ve muhtemelen Pavlus'un ihtiyaçlarıyla ilgilendi. Luka'nın Pavlus'un yanında diz çöktüğünü ve iki yıl boyunca kendi kiraladığı evde oturan Pavlus'un belki de prangalar yüzünden morarmış bacaklarını tedavi ettiğini hayal edebiliyorum. Ama sevgili doktoru Luka'dan bahsediyor. Aralarında büyük bir kardeşlik vardı. Dimas'tan bahseder ama onun hakkında bir şey söylemez. Ama daha sonra Pavlus'un yaşamının sonlarına doğru Timoteos'a yazdığında ondan bahseder.
Bu övgü dolu, cesaretlendirici bir ifade değildir aslında. Paulus diyor ki yanıma tez gelmeye gayret et. Çünkü Dimas, Koloselilere yazdığı mektupta bahsettiği kişi. Ondan bahsetmiş. Selam göndermek dışında onun hakkında iyi bir şey söylememişti. Ama burada şöyle diyor. Çünkü Dimas bu dünyayı sevdiği için beni terk edip Selanik'e gitti. Demas diğer adamlarla Luka ve diğerleriyle birlikte oradaydı ama baskıya dayanamadı. Bu yüzden Elçi Paulus'u yüzüstü bıraktı. Bu arada bu bazen bazı kişilerin başarısızlıklarından dolayı herkesin önünde çağrılması gerektiğini gösterir. Yine de bunu çok ama çok hassas bir şekilde yapmanız gerekir. Ve tabii ki Paulus bir elçi olarak bu adamı bir şekilde ifşa etmek için bunu yapması gerektiğini hissetti. Koruyucu olmak için, Timoteos'un kiliseyi onun etkisinden koruması için bunu yapması gerektiğini hissetti. Şimdi vay canına, insanları cesaretlendirme ilkesinin uygulamasını düşünün. Ekiplerimizin üyesi olan kişileri toplum önünde takdir etmenin bazı uygun yolları nelerdir? Ve işte soru. Bunu sizin için kişiselleştirmeme izin verin. Ekiplerinizin üyesi olan kişileri toplum önünde takdir etmenin bazı uygun yolları nelerdir?